Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgın bir videodayız. Fransa'yı bir güne kadar tanıtıyoruz. Ben şimdi bak uzun binanın arkasındayım. Arkadaşlar hadi fazla tutmayalım sizi ve gezelim. Dışarıya çıkıyorum böyle bir yer. Buraya da basmayı unutmuyoruz. Aynen. Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Ulaştığımda gösteririm, tamam mı arkadaşlar? Bekleyin. Şimdi kapımın önünden çıktım. Binamız daha şurada. Şöyle bir yerler. Burası sade Mulhouse. Mulhouse'un içindeyiz. Yani Türkiye'de belli yani böyle bir şeyler yok. Türkiye bir farklı kardeş. Baksana kimse yok dışarıda. <gasps> Durun arkadaşlar. En önemlisi maske. Kötü gözükebilirsin ama sağlığın için takmayı unutmayın. Biraz sizlerle sohbet edelim. Her yer yemyeşil olmuş lan. Sana bugün hava da güzel. Ama daha 4 abone olduk arkadaşlar. Yani kaç? Dün açtım kanalı. Bir günde 4 abone. İyi ya. İnşallah da, ama yorum yok. Yorum görmüyorum. İnşallah bu videom da keşfete düşer ya. YouTube'un keşfetesine düşsün de herkes bakar. Buraya böyle bir yere ulaştık. Arkadaşlar koşuyorum. Otobüs oradaymış. Hadi koş baba koş. Boku yedik. İnşallah durur. Hadi dur baba. Hadi bak kardeş. Hadi. Yetiştik. Çok ses yapıyor ya. Ha, pardon.
Gördüğünüz gibi böyle yerlere ulaştı. Burası Gare deniyor Fransızca ama Türkçeden otogar gibi bir şey, bilmiyorum. Baksanıza arkadaşlar şöyle. Burada her yere gidebiliyorsunuz yani. Her yere derken Türkiye gibi bir şey der yani. Nasıl diyeyim, burada şey var, Strasbourg var. Paris'e gidebiliyorsunuz ama ben Paris'te değilim. İçeriği de gösterelim size. İçerisi de şöyle bir şey. Burası da şöyle. Bakın köpeği bırakmışlar. Yazık. <laughs> Köpek sahibini özlüyor. Sahibi bırakmamışlar, içeride kart almaya gitti galiba. Şurayı hatırlarsanız şurası benim eski sahnem. Eski kanalımdaki çılgın bir oyun kanalı. Orada da çekmiştim. Şimdi koyarım. Yani böyle içeride fazla bahsetmeye gerek yok. Şimdi tramva biniyoruz. Yani metrobüs mi ne diyorsunuz? Vallahi Türkçeyi unuttum. Evet arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şöyle otogarı mı garı mı bilmiyorum. Ama şimdi metrobüse biniyoruz. Gitti, Allah belanı versin senin. Yani şimdi buna mı bineceğiz ya? Niye derseniz onun bir numarası var. Bu da ikinci numarası. Bu da bir katil. <laughs> Maske beni çok daralttı. 4 dakikadır buradayım. Ha, benim otobüs geldi. Otobüs diyorum, tövbe yarabbim. Gider. Baksana onun kaç dakikası var. Gözükmüyor. Ben ona iniyorum. Burası daha güzel. Ben burayı çok seviyorum. Bilmiyorum neden. Maskeyi indireceğim çünkü çok sıkılmaya başladım bak. Yırtıp atacağım bak. Çok sıcak bir de. Gördüğünüz gibi Porte girdim. Burada bir şey yok galiba ya.
Çıktım çıkmasına da hiçbir bok yok. Eskiden buralar hep açıktı ya. Baksana, hiçbir bok yok burada. Çık. Gördüğünüz arkadaşlar, her yer kapalı ya. Arkadaşlar, her yer kapalı. Başka yer tanıtıyorum o zaman. Şimdi gene iniyorum.
O zaman biz dışarı çıkalım ve Porte Jaune'un başka yeri var. Fnac'a giriyoruz, telefonlara bakacağım. Sonra telefon ucuzsa alabilirim belki. Hadi birlikte gidelim. Ya burada da hep boş lan, bugün ne şans varmış bende. Alanımı boşalttılar benim için acaba.
Ne kadar komik.
Şimdi Fnac'a giriyoruz. Ve telefonlara bakıyoruz. Ucuzsa alabilirim. Ucuz değilse alamam. Gene bitmeyen merdiven.
Gene bitmeyen merdivene bindik anasını satayım ya. Böyle bak. Benim canım telefon burada.
Hadi giriyorum. Gördüğünüz gibi fiyatlar 900 Euro'dan çıkıyor. Küçük telefon sadece. Bu da kaçmış? 1019 Euro. Bu da iki kameralı Light Check. Bu da Pro'du. Burada da Huawei şeyler var. Fiyatlar ucuz ama. Bunlar 1000'den bak kaça düştüler. 400 bu. Bu da küçükü. Ama ben fazla Huawei sevmiyorum. Bu da en normali. Fiyatlar bu Türk parasına 7000. Çok pahalı ama. Burada da A32. Burada da Xiaomi telefon. Burada da bütün Samsung'lar. Bir dakika. Bunu gösterelim. A30 yok. Kaç bu? 350 euro gene. A52 5 GB. Güzelmiş. Bu da A20 sanki. Baksanıza arkadaşlar. Çok garip ya. Dokunuşu bir farklı. Bu da kaç? Aa, A21 Ultra 1200. Ama güzel bir telefon ha. Açık değil. Bu da kapanan açılan telefon. Ama böyle bir şey ne gerek var ki? Kaç? 1300 euro. Lan bunu aldım ben lan, bu ne? 1350.
Okay.
Bu ne? Oo, yeni çıkan telefonlara bak. Gelmişler burada. He, burada aynen geldi. Bu ne biçim telefon lan?
Kamerası tabii işte değişik telefon.
Bir şey var işte. Yani telefonları seven biriyseniz oraya gidebilirsiniz. Şimdi de tabletleri seven kişiler. Samsung buraların hepsi. Bak fiyatları da şöyle. 300 3. Bizde ucuz ama sizde pahalı. Oynamak isteyen insanlar, bilgisayarlar. Bilgisayarlar kaç burada? 1300. Burada bilgisayarlar çok pahalı. Bende var bir tane ama bunlar gibiden. Ama aynı marka. Burada da kulaklıklar. Bunların fiyatlarını yazmamışlar çünkü fiyatları yok. Ama çok güzel bir kulaklık bunlar. Acayip. Burada da ekranlar. Ekranlar burada ucuz ama ne? Ha, Casper bilmem ne. Ucuz burada ekran. Ve buranın kendi klavyesi. Çok güzel bir dokunuşu var. Şuranın da kendi klavyesi ama baksana. Gamersanız ne güzel böyle.
Allah'ım. Ben de inşallah alırım. Ama abonem çoklanırsa tabii. Her bir like bir TL. Atın bakalım. Okay. Burası da böyle bir ya. Çok büyük yer. Televizyona bak, sanki et önümde kesiliyor yemin ederim. Kaç? Yürü git arpa parası anasını sattım. Burada da böyle bir şey var ama bu çok ince bir televizyon. Baksana bu ne? Telefonumla kalın. Böyle televizyonlar da burada aşağı. Burada da kulaklıklar ama bunlar
Fazla orijinal değil. Burada da kendi konuşan şey. Gözlükler bak konuşuyor zaten. Bu da benim telefonum, benimki S10 Plus yani S10 Plus.
öyle bir şey. Hadi arkadaşlar ben aşağı iniyorum. Aşağıda görüşürüz. Aşağı inmeden önce arkadaşlar kameralar.
Burada da oha bu ne? Bunlar çok pahalıymış lan. Aynen. Bak yarın bunu alacağım. Video çekmek için size kaliteli videolar gelsin. Buraya kaç like lazım? 12.000 like atın. Alayım bakayım bunları. <laughs> Hadi aşağı arkadaşlar. Oo güzel lan bunlar, ucuzlar bir de. Baksana. Güzel kameralar var ama 200 euro. Bak bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Hepsi güzel.
Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone derseniz buradan ya da buradan kanala abone olmayı unutmayın. Ve buradan başka videolar gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.